Selam dostlarım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Euro Truck Simulator ikinin otuz beşinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız arkadaşlar, en son ne yapmıştık, en son nerede bitirmiştik? En son Mercedes-Benz Tourismo iki bin yirmi modeli ile e, Tokat'tan başlayıp Adıyaman'da bitirmiştik ve arkadaşlar buradan devam ediyoruz ve bugün arkadaşlar e, modumuzda bugün Mercedes-Benz e, güzel bir araç modumuz var. Hemen göstereyim arkadaşlar sizlere aracımı. Bir dakika, hemen göstereyim size aracımı arkadaşlar. Aracım Mercedes-Benz şöyle G L S beş yüz seksen isimli bir araç modumuz var ve bugün rotamızda e, Mersin Çanakkale'den başlayıp buradaki tüm Çanakkale'de olan arkadaşlarımıza selamlar, sevgiler olsun. Bugün Ay, İzmir, Muğla, Aydın, Muğla, Antalya, Mersin'e doğru bir yolculuk yapacağız. Toplamda bin kırk beş kilometre gideceğiz ve on dört saatlik bir sefer sayımız olacak. Hemen aracımızı çalıştıralım.
İyi yolculuklar.
Evet, dıştan bu şekilde, şimdi bir de içeriden dinleyelim. Evet. Evet, yolumuza çıkalım abi hemen.
Sağa dönün.
Lan! En son otobüs modunda kalmıştık, o yüzden ee, değil, oynanıştan abi hemen frenleme şiddetini düşürelim. Tamam. Süspansiyon sertliğimizi indirelim biraz aşağı. altmışa kalsın. Tamam. Evet. Yok, çok şey oldu. Biraz daha lazım. Yüzde yüze çek. Yüzde yüze çekeceğim. Tamam, yüzde yüz olsun abi. Fren şiddetim yüzde yüz olsun.
Umarım uçmaz.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Evet, İzmir tarafına doğru.
Sağa dönün.
Bazı ses gelebilir arkadaşlar çünkü otobüs modunda olduğumuz için. Bu arada sanki direksiyon biraz şey gibi geliyor bana ya. Çekil kardeş, çekil. Evet, aracımızın içi bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten güzel bir araç yapmışlar. Az kalsın ee, şeye tıra bindiriyordum. Sanki direksiyon biraz şey çalışıyor, tam tersi çalışıyor. Çünkü dönüşler ya var ya senin tır gibi. Ay bu trafik ne?
Tek şerit olunca böyle oluyor işte. Ben bu tek şeritleri şeyden beri sevmiyorum. Otobüs Simulator Ultimate'den beri sevmiyorum ben bu tek şeritli yolları. Ya hadi be abicim ya. Evet, bu da normal kornası arkadaşlar. Havalı kornası yok. Bu arada e, bu modla birlikte, araç moduyla birlikte aklımda beş tane daha mod var arkadaşlar. E, gelmesi beklenen gelmesi beklenen beş tane mod daha var aklımda olan. O da gelecek. Bu arada saatimiz kaç? on beş kırk üçmüş. Rotamız uzun ama gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Tabi bu trafiği bir halledelim de. Abi virajlara bakar mısın?
Geçtik. Yapacak bir şey yok. O otobüs sayesinde göremedim. Abi ben trafiği kaçta kullanıyorum? Üstte kullanıyormuşum trafiği. Dur. Havamızı açalım. Yani sizin gazlayacağınız yok. Ben de böyle yaparım. Slalom yaptım la az önce. <laughs> Ama direksiyon hassasiyetim. Evet, sağımız o, e, dinlenme alanı gibi bir şey. Çarpabilirim. Sıkıntı yok.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Bak hemen. Yapacak bir şey yok abi. Bu arada dün Balıkesir'de yaşanılan depremden dolayı ee, geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Marmara bölgesinde de hissedilmiş ama. Bak abi bak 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 bak. Oh maşallah, kulağım sağır oldu. Araç yok oldu. <laughs> Araç yok oldu. Bir dakika, nereden? Bir dakika abi, nereden? Ha şuradan.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Fazla freni basınca araç uçuyormuş. Ben bunu anladım. Ya bu ses abi, bu ses nereden geliyor ya? Bu ses nereden geliyor abi ya? Çekici efektleri sesi. Kapat abi bunu. Göğsünü de kapat. Şunu da kapat. Polisin Allah belanı versin polis. Öyle sinyal mi ver, sinyalsiz geç gelinir mi ya?
Solda kalın ve sonra düz devam edin. Düz ilerleyin.
Yani var ya arkadaş, bu E T S'nin trafiğinden nefret ediyorum. Ya ne yapıyorsun arkadaşım? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Solda kalın ve sonra düz devam edin. Size yeni bir rota tekrar hesapla. Yeni rota bulunuyor. Sorun değil. Yeni rota aranıyor. Size yeni bir rota bulalım. Solda kalın ve sonra düz devam edin.
<laughs> Ay Allah'ım.
Düz ilerleyin.
O neydi öyle? <laughs> Araç, araç yerinde durmuyor arkadaşlar, görüyorsunuz.
Düz ilerleyin.
Yani bir dakika, ben fazla şey yapmışım. Ee, efektleri sesi, gürültü sesi. Efektleri aç abi. Dur bakayım. Ne? Evet, Aydın'da bitireceğim arkadaşlar. Video pek uzun olmasın. Dünkü videom biraz uzun oldu.
Abi nereye gidiyorsun? Nereye ya?
Rota tekrar yeni rota bulunuyor.
Nereye gidiyorsun ya? Araç kafayı yedi. Abi araç modları gerçekten zorlu ya. Zorlu abi, bayağı zorlu ya.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Baksana abi, drift atıyor araç. Fazla frene basınca drift atıyor. Ben onu onu fark ettim. Ya hadi be otobüs ya. Hadi be otobüs ya. Evet, Aydın'a geldik. Buradan Ay- Aydın arkadaşlarımıza selamlar, sevgiler.
Düz ilerleyin. Tekrar hesaplanıyor.
Evet arkadaşlar. Videomuzu burada bitirelim. Çünkü araç gerçekten hem uçuyor hem e, bayağı bir kaçıyor arkadaşlar. O yüzden videomuzu burada bitirelim. Evet, Aydın'dan devam edeceğiz arkadaşlar. Yani buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz yorum yapmayı arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve gelecek videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.